Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Nether'da 100 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Bu birinci bölüm 3 bölümden oluşacak. İlk önce
Bu videoda neler mi olacak? Nasıl ölümden döndük?
Dojla. Çok iyi. Hadi lan. Çok iyi. Vur.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç kaç kaç. Yarım kalp, yarım kalp. Sesime ne oldu? Evet, sonunda ev bitti. Az sonra.
Genellikle Bastion'dan güzel şeyler çıkıyor. Orada bir şey var lan. Fortress bulundu. Evet. Belki demir çıkar. Şimdi yavaşça şöyle ileride olacak. Nedir yumrusu? Al. Lazım olur. Gidelim. Mantarlar. Kesinlikle lazım olur. Güveç yaparız. Sandık. Hadi güzel bir şey. Var mı bir şey? Yok gibi bir şey. Hop. Yani. Sadece çakmakla odun işelim. Aa, o ne? Hayalet abi. İdare eder. Elmas. Bu çok iyi işte. Tamam. Balta yapacağım. Aslında kazma da yapabilirdim de. Neyse balta yapalım. Bir planım var. Tekne yapıp ama tekne craftlamıyor herhalde. Buradan gitmemiz lazım. Koş. Hayır. Dojla. Çok iyi. Hadi lan. Çok iyi. Vur. Atla. Koş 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 koş. Hop. Geldi. Bam. Bu kadar. Şimdi birkaç sandık ilk sene almışım. Bir gün işe yarayacağını biliyordum. Bay bay. Güveççe. Hemen şöyle güveç yapalım. Bir planı var. Al altın. Kır. Ha, bay bay. Fakiriz, enayi değil. <laughs> Şimdi odun önemli. Kırmamız lazım. Evet. Çok havalı değil miydi o kırış ya? Aha o ne? Bastion gibi. Ha bu arada arkadaşlar ben kocaman bir ev yapacağım. Malzemeleri belki ekrana koymuşumdur. O yüzden çok fazla bloğa ihtiyacımız var. Çok fazla. Şu anda burada topluyorum. Yani çok güzel topluyorum. Görüyor musun?
Karataş. Tamam. Nether taşı. Tamam.
Mantar ışığı. Tamam. Bazalt türleri. Tamam. Ve daha birçok bloğu topladım. Sadece siz sıkılmayın diye en önemlilerini gösterdim.
Evet, bu koca evi bu alana yapacağız. O zaman başlayalım. Sinematik açılarla da mükemmel sinematik.
Bitti. Sonunda ev bitti. Yani mükemmel oldu. Şöyle göstereyim. Tabi sinematik açılarla görmüşsünüz de şimdi bir de böyle göstereyim. İçini falan gösteriyorum ve daha önce göstermiyorum. Yavaş içine gireyim. Şöyle şunu öldüreyim de önce. O zaman başa bela olmasın. Ne çektim bunlar. Az da ölüyordum o yüzden bunlar yüzünden. Şimdi bayağı malzeme kullandım. Yani bu kayıt, bu video Ben 11 saatten 11 saatlik bir kayıttan 10 ve editlen 9 dakikaya işte düşürdüm. Çok yoruldum. Ev böyle. Orası boşluk kalmış. Neyse o düzeltirim orayı. Ve asıl burası çok güzel. Şu alt blokları kırarım, hani uçurumdaki gibi gözükür. Mükemmel olur bence. Şimdi çatısı da var bu evin. Şimdi çatısını göstereceğim. Şu yukarı çatısı var. Şimdi onu göstereyim. Edit'e 3 saat, kayıta 8 saat uğraştım. Daha yeni bir kanalım. Daha abonem çok az. Çok bir destek göremiyorum. Sizden ricam lütfen emeğimin karşılığını verin. O zaman bugün de bu kadar olsun diyelim. Görüşürüz ve sonraki videolarda bye bye.